Ama bugün çok önemli bir gün. Çünkü değerli işverenlerimiz de stüdyomuzda ve onlar size iş vermek için buradalar. Hazır siz de buradayken sorularım da olacak size. Bir işverenimizi davet etmek istiyorum. Reklam ve üretim sektöründen geliyor kendisi. Zeynep Saadet Boz geliyor alkışlarla, finans direktörü. Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Şimdi öncelikle ben sizi böyle yerinize alabilirim. Siz de bu tarafa alayım. Buyurun böyle.
Peki.
Buraya geçelim. Karşılıklı konuşalım sizinle.
Tamam.
Zeynep Hanım. Şimdi Zeynep Hanım'ı lütfen dikkatle dinleyin. Buyurun efendim. Siz finans direktörüsünüz.
Evet.
Üst düzey bir yönetici olarak sizi ağırlamaktan bir kere çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Ben de burada olmaktan çok mutluyum. Size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz aylardır sonuca gidemediğimiz bir konuyu şimdi burada sizin sayenizde sonuca götüreceğiz.
İnşallah çok mutlu oluruz biz de. Çünkü herkes iş arıyor. Siz işçi arıyorsunuz ama bir araya gelemiyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
İnşallah programımız buna vesile olacak. Bize biraz iş yerinizi tanıtır mısınız? Yani nasıl bir yere iş arıyoruz biz?
Tabii. Firmamız 20 olmuş. Ve 3-4 kişiyle yola çıkılarak hani şu anda çok büyük bir şirket haline getirilmiş. Reklam sektöründe tasarım ekibi sektörün en deneyimli kişilerinden oluşturulmuş. 4600 metrekare alana sahip fabrikası ile tabii sektörün en modern makineleri, en deneyimli personeli ile müşterilerine özel çözümleri son 14 yıldır başarı ile üretmektedir firmamız.
Güzel, epey büyükçe bir yer.
Tüm sektörlerde dekorasyon, fuarlara standlar, sahne dekor, ürün standları, POP tasarım hizmeti göstermektedir.
Veriyorsun. Peki şimdi ben dikkatle dinliyorum sizi ve hangi konuda, hangi uzmanlıkta kaç eleman arıyorsunuz?
Evet. Biz %40 oranında engelli belgesi olan, en az lise mezunu, bilgisayar kullanabilen, 4. Levent Sarıyer civarında ikamet eden ve mali işler ve satış departmanımızda istihdam edilmek üzere iki engelli personel ihtiyacımız vardır. Başlangıç olarak asgari ücret, yol, yemek şartlarıyla işe başlayacaklar. Fakat iş tecrübesine, bilgi birikimine göre ücret farklılıkları gösterebilir.
Ha, bilgi birikimi farklıysa, tecrübeleri daha fazlaysa rakam yükselebilir.
Tabii tecrübeli ise evet, tabii tabii. Ama tecrübesi olmayan engelli Müracaatlara da açığız. Hani biz de yetiştirebiliriz.
Harika. Ha, siz de yetiştirebilirsiniz.
Tabii biz de yetiştirebiliriz.
Yaş kriteriniz var mı?
20-30 yaş arasında olmasını tercih ediyoruz.
Kadın, erkek, evli, bekar,
Fark etmez. Fark etmez.
ehliyet vesaire de sorarlar ama siz zaten %40 engelli olsun.
Evet.
Özellikle teşekkür ediyorum bunun için. Çünkü biz engellilerle çok yakın çalışıyoruz. Çok da mutlu olacağız. İki kişiye buradan iş bulmuş olacağız sizin sayenizde. %40 engelli raporu olacak.
Evet.
Finans ve tekrar söyleyin lütfen.
Tabii ki en az lise mezunu, bilgisayar kullanabilen, özellikle 4. Levent Sarıyer civarında ikamet ederse hani gelip gitmesi kolay olur diye İstanbul trafiğinde.
Hı hı.
Bundan dolayı hani bunu söylüyoruz ama fark etmez. Yine de biz bütün müracaatları değerlendirebiliriz.
Çok mutlu oluruz. Peki İstanbul'da.
Mali işler ve satış departmanı, evet İstanbul'da ikamet et.
İstanbul'da ikamet edecek.
Mali işler ve satış departmanımızda istihdam edeceğiz biz bu iki engelli personelimizi ve dediğim gibi biz de yetiştirebiliriz, eğitebiliriz. Yeter ki hani evet öğrenmeye açık, istekli personelimiz olsun.
Sıfırdan da. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bize müracaatların hepsini biz size göstereceğiz. Siz kaç kişiyi seçerseniz onlarla sizi burada buluşturacağız. İnşallah iki kişi de bizim vesilemiz ama sizin sayenizde iş sahibi olacak. %40 engeli olan raporlu arkadaşlar, İstanbul'da ikamet edenler, hepinizden bekliyoruz. Zahide ile Yetiş Hayata @atv.com.tr. Çok teşekkür ediyorum efendim size.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Çalışma arkadaşlarınıza selam ve sevgilerimizi iletin lütfen.
Çok teşekkür ederim. Ben de davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Tekrar görüşeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Buyurun efendim. Alkışlarla gönderiyoruz İşveren temsilcimizi. Sağ olunuz, var olunuz. Bitmedi. Devamının gelmesini çok arzu ediyorum. Ne olur duyan duymayana haber versin. Bize yazın, telefon edin, Facebook'a yazın. Bu görüntüleri bol bol izleyeceksiniz inşallah. Bundan sonra kaç kişiyi çoluğuna çocuğuna ekmek götürebilecek iş sahibi yapabilirsek ne mutlu bize. Şimdi okul öncesi eğitim okulları temsilcileri gelecek. Çok önemli konuları ve inşallah pek çok kişiye iş sağlayacaklar. Gülay Güngördü geliyor, eğitim koordinatörü ve Meral Say geliyor, İnsan Kaynakları Müdürü. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Buyurun. Okul öncesi eğitim. Bu kurumlarda çalışacak. Buyurun efendim, ben şöyle ortaya oturayım arzu ederseniz.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerededir okulunuz, okul öncesi eğitim veren kurumunuz?
Evet. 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 Biliyorsunuz okul öncesi çok önemli bir dönemi kapsıyor. 0-6 yaş çocukların gelişimiyle ilgili. Okullarımız Halkalı ve Bahçeşehir civarlarında. İddia ediyorum en iyi eğitim kurumlarından biriyiz.
İnşallah biz sizin ve sizin gibi pek çok kişinin aslında eğitim kurumunda çalışacak elemanları burada bulacağımızı düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle öyle.
Peki.
Bu girişiminizden dolayı sizleri tebrik ediyorum. Umarım bu girişiminizde sizler de işveren ve işçiler arasında bir bağ kurmuş olursunuz.
Sağ olun efendim. Çok arzu ediyorum bunu. Siz ilk gelenlersiniz.
Evet.
O yüzden çok kıymetli benim için her gelen, ama sizinle beraber başlıyoruz. Peki nasıl vasıflarda kişiler arıyoruz?
Bunu söylerken eğitim kurumlarımızdan bahsedeyim isterseniz biraz size.
Lütfen.
Bizde çift dil eğitimi söz konusu. Yeni açılacak 4. şubemiz Halkalı civarında olacaktır. Özellikle başvuruda bulunan kişilerin Halkalı ve Isparta Kule civarında oturması bizim için önemli kriterlerden biri.
Hı hı. Halkalı ve Isparta Kule civarında oturan izleyicilerimiz özellikle dikkat, ama buraya yakın olanlar da belki ya da ulaşımlarını kendileri sağlayabilecek olanlar.
Evet, evet, evet. Tabii. Rahatlıkla sağlayabileceklerse, çünkü biliyorsunuz yol çok önemli ve bizim çalıştığımız kişi bir kumaş fabrikası değil, çocuk.
Çok İstanbul'da, evet.
Çok sabırlı, çok sevecen. Gerçekten bu mesleği hani sabah işte 8'de geldim, akşam mesai bitirip evime döneyim olmasın. Çünkü biz geleceğin toplumunu yetiştiriyoruz. Bu anlamda kendine güvenen, çocukları seven kişilerin başvuruda bulunması bizim için çok önem arz ediyor. Bu arada ben İnsan Kaynakları Müdürümüz Meral Hanım'ın da bu nedenle aramızda olmasını istedim.
Tamam. Önce insan kaynakları.
Gereken kriterleri İnsan Kaynakları Müdürümüz Meral Hanım'a anlatırsa seviniriz tabii ki.
Peki efendim, eğitim koordinatörümüz Gülay Hanım'ı dinledik. Şimdi insan kaynakları müdürümüze dönelim.
Evet, eğitim kurumu olmamızdan dolayı kaliteli bir eğitim hizmeti verebilmemiz için nitelikli iş gücünden yanayız. Nitelikli iş gücü dediğimiz zaman hangi alanda personel alacaksak ilgili kriterleri taşıması gerekiyor. Örneğin
Nedir onlar?
okullarımızda yardımcı öğretmen, sınıf öğretmeni, kat ve mutfak görevlisi hani başlıca alınacak personeller.
Şimdi siz yeni bir okul açıyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, 4. şubemiz Halkalı'da.
Dördüncü şubeniz Halkalı'da, Halkalı'da açılacak eğitim kurumu için sıfırdan pek çok kişi alınacak.
Hı hı. Evet, evet,
Değerli dostlar, hanımlar, beyler. O yüzden okul öncesi eğitimi verebilecek eğitmenler. Doğru mu?
doğru.
Onun dışında
Hı hı. Kat ve mutfak personeli arıyoruz. Onlarda hani çok yüksek kriterlerimiz yok ama tabii ki deneyim sahibi olmaları bizim için önemli.
kat ve mutfak personeli.
El pratikliği olması. Çünkü çocuklara hizmet verecekler. Hani evde her birimiz belki bir çocukla zor baş ediyoruz ama orada onlarca çocuk olacak.
Hele bugün okullar açıldı. Oh, vallahi anneler rahat etti biraz.
Evet. Hepsiyle aynı heyecanı biz de yaşadık. Çok özlemiştik onları.
Ne güzel, siz kavuştunuz çocuklarınıza.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi Öğretmenlik yapmış daha önce, deneyimli olsun mu istiyorsunuz yoksa ilk öğretmenliğini sizde de yapabilir mi?
Şöyle, iş deneyimi bizim için önemli ama biz yeni mezun olan gençlerimiz için de iş istihdamı yaratmak istiyoruz.
Çok güzel.
Onlar da başvuruda bulunabilirler. Onları da değerlendirmeye alıyoruz ve uygun yerlerde değerlendiriyoruz onları da.
Sınıf öğretmenlerimiz 2 yıl meslek liselerinin, üniversitelerin çocuk gelişimi ve okul öncesi eğitimi branşlarından mezun olma zorunluluğu söz konusu. 2 yıllık ve 4 yıllık mezunlarımız bize başvurabilirler.
Peki. Size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Bir daha
Biz teşekkür ederiz.
ediyoruz.
geldiğinizde burası iş başvurusu yapan kişilerle dolu olacak muhtemelen. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok teşekkür ederim.
Sizi buradan uğurluyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Şimdi bir mağaza müdürümüz gelecek. Tekstil firması için iş arıyoruz. Mesut Ersoy geliyor. Merhaba, buyurun efendim. Şimdi tekstil olunca pek çok kişi heyecanlanmıştır. Çünkü çok sayıda kişiye ihtiyaç var.
Evet.
Ve tekstil sektörü en kritik sektörlerden bir tanesi.
Bizim sektörümüz öyle. Ve şu anda sezon başladığı için özellikle Laleli ve Merter piyasasında ciddi eleman sıkıntısı var. Ben istiyorsanız hemen başlayayım ne istediğimi.
Lütfen, lütfen, harika.
Biz satışta çok önemli. Türk tekstil sektöründe satış çok önemli. Bunun içinde yabancı dil bilmek çok önemli. Özellikle bizim sektörde. Slav dillerini bilen, yani Rusça özellikle, Polakça yani Polonya dili, Romence, Bulgarca, Balkan ülkelerinin dillerini bilen, İngilizce bilmesine gerek yok.
Yani
Sadece bu dilleri bilen, askerliğini yapmış, presentable, dürüst, güvenilir ve devamlı iş, yani 12 ay boyunca çalışabileceği, sosyal asgari ücret değil asla.
harika.
Bizim ücretlerimiz daha yüksek.
Siz prim usulü de çalışıyorsunuz, değil mi?
Tabii prim usulü de çalışıyoruz, haftalık usulü çalışıyoruz ama bizim asgari ücretin çok çok üzerinde bir ücretimiz var. Bu da bir etken, çok önemli. Çünkü biliyorsunuz, evet.
Tabii beni daha çok heyecanlandırıyor işim aslında. Daha çok kişi başvuracak muhtemelen.
O yüzden buradan sesleniyorum yani uzun vadede çalışmak isteyen.
Peki.
Ve ben bir şey daha söylemek istiyorum. Ben Merter'de bir firmayım ama benim gibi binlerce firma var. Ve inanılmaz bir açık var bu sektörde. Türk vatandaşı, yani bizim insanlarımızın bu işi yapması gerekiyor. O yüzden genelde yabancılar çalışılıyor
Genellikle yabancılar çalıştırılıyor, değil mi? Oysa benim memleketimin insanı bazen dışarıda kalıyor.
maalesef, maalesef. O yüzden bu bir inşallah örnek teşkil eder sizin programımız, vesile olursunuz.
İstihdam yaratılsın.
İnşallah.
Arkasının geleceğine inanıyorum. Benim en az 4-5 arkadaşım şu anda telefonla bağlanıp buraya gelemeseler bile istekleri, elemanları söyleyecekler.
Çok güzel.
Durum budur.
Peki bir şey merak ediyorum sadece. Askerliğini yapmış dediğiniz sadece erkek eleman mı arıyorsunuz?
Ben erkek eleman arıyorum ama sektörde %70 bayan aranılır.
Peki bayanlar da başvursa siz ve sizin arkadaşlarınız yine onları da değerlendirmeye.
Kesinlikle, tabii, tabii. Bu benim için, ben erkek arıyorum ama bayan eleman da başvurabilir. Yani onlara da yardımcı oluruz.
Peki. Mesut Bey, teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Efendim gördüğünüz gibi eleman ihtiyacı olan firmalar, firmaların üst düzey yetkilileri burada. Sizler de oradasınız, bize yazın. Zahide ile Yetiş Hayata @atv.com.tr ulaşabileceğiniz mail adresimiz. Özellikle bu maile iş başvurusu yapabilirsiniz. Telefonlarınızı, CV'lerinizi, fotoğraflarınızı bekliyoruz.